İyileşeceksin. Geleceksin buraya. Karşılama daha kalabalık olacak ama söz.
Meryem yok. Savaş da yok. Güçlü yok. Burcu yok. Meryem iki eli kanda olsa gelirdi.
Selma, sen bunları düşünme. İyileşmene bak. Hepsi iyiler, merak etme. Yetişemediler sadece.
Oktay bir şey yaptı değil mi? Hissediyorum kesin bir şey oldu, saklıyorsun.
Selma ne olursun.
Gitmemiz lazım, uçak bekliyor.
Durun ne olur. Söyle bana Naz, ne oldu? Ne oldu? Naz söyle.
Selma. Selma.
İki dakika lütfen. Sadece iki dakika.
Meryem geldin çok şükür.
Geçti. Geldim. İyisin. İyisin, ben seni böyle gördüm. Sen konuşuyorsun. Geçti hepsi. Hepsi geçti.
Seninki beni Almanya'ya yolluyor. O herifin eli kolu uzanamasın diye herhalde. En kıymetli bensem demek.
Sensin tabii. Sen benim can yoldaşımsın.
Sen de olmasa.
Sen bir an önce iyileşmene bak. Bak bu kız senden başkasının sözünü dinlemiyor. Beni yalnız bırakma.
Yakaladılar mı şerefsizi?
Daha değil. Ama yakalayacaklar.
Dikkat edin olur mu? Ha? Ayrılmayın birbirinizden.
Sen hiç merak etme. Bundan sonra böyleyiz.
Kurabiye getir bana.
Tamam.
Ama güneşli kurabiye.
<laughs> Tamam, güneşli kurabiye de getireceğim. Neler neler getireceğim ben sana. Hem her gün arayacağım ki ben seni. Burada ne oluyor hepsini teker teker anlatacağım. Geldiğinde hiç gitmemişsin gibi olacak.
İyi haberler ver ama.
Geleceğim ki ben senin yanına. <laughs> Çok yakında hem de. Hem yani orada sana iyi bakarlar tabii ama benim kadar iyi bakamazlar.
Geleceğiz. Merak etme, birlikte geleceğiz.
Geleceksiniz tabii. Hem seni kimden isteyecekler zaten?
İşte o zamana kadar iyileşmene bak sen.
Hadi artık gitmemiz lazım.
Tamam.
Her gördüğümde daha iyi olacaksın. Söz ver bana.
Bir saniye.
Lütfen. Çok kısa. Lütfen.
Sen de. Sen de iyi olacaksın. Çıktığın gün gibi olacak. Arayacaksın yine. Yettim. Yetiştim bacım diyeceksin. Benim de taşrası hop edecek. Tamam mı?
Merak etme. İyileşecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.